Piş, piş, yaşasın. Bugün tatile gidiyoruz. Çok güzel herhalde tatil. Ben tatili çok severim. Tatilin adını bilmiyorum ama güzel bir tatil. Anneciğim, gidiyor muyuz? Gidiyoruz kızım. Elmayla muzunla karnını doyur, gidiyoruz. Nem nem nem. Tamam anne, gidelim. Tamam kızım. Araban nerede kızım? E, bilmiyorum anne ya. Kızım zaten otel yakın. Biz gidelim. Tamam anneciğim. Gidelim anneciğim. Acaba tatil nasıl olacak? Buradaymış hemen. Aa, otellerin hepsi boş. Merhabalar. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz abla? Şey biz No beşi almaya geldik de taşınmadık. Biz otelde beş gün kalacağız. Şey yedi gün. Tamam. Hemen No beşi alacağız. Siz de hazırlanın o zamana kadar. Tamam. Çağıracağız sizi. Eviniz hazır. Tamam. Anne bu ne? Bu gibi. Ay sular yerde kalmış ya. Kapılar falan filan. Bu ne? Ay berbat bir şey bu ya. Hadi hadi bakayım. Oh, yok peçete. Ay, bunu çekmemişler. Bu ne? Kahverengi halı. Hiç güzel değil ya. Baksana duvarlar ne? Boyanmış siyah kahverengiye. Ayna yere düşmüş. Sular yere düşmüş. Bilgisayar hiç güzel değil ya. Berbat bu, berbat. Bir, bir şey bile yere düşmüş. Abla abla. Bir şey beğenmedik otele. Niye böyle berbat? Bakalım. Hmm. Biz hiç beğenmedik burayı. Şey maalesef şeyler yere düşmüş. Ay berbat su. Ay bu da çok berbat. Nasıl bir şey bu? Aşırı berbat. Üstüne bile binmek istemiyorum. Anne ben eve gideceğim. Bu nasıl bir ev? Au. Kızım. Efendim anne. Ya bu oda çok berbat. Ben ne yapayım?
Aa, inmek istemiyorum ya. Bok gibi burası. Hiç istemiyorum. Boşuna uğraşıyorlar. Ya bilmek istemiyorum. Ben gidiyorum ya. Bu ne biçim ev? Ay. Ne dördü? Anne nasıl bu ev? Berbat. Ay, bu nasıl bir şey? Çocuk eşyaları asla kurulmaz. Berbat bu ev, berbat. Ne oldu? Yok bir şey. Berbat bir ev ya. Nasıl bir ev bu? Nasıl bir ev? Kızım bence de ya, gidelim biz. Aynen. Nasıl bir ev ya? Nasıl ev? Asla istemem ya. Gidelim. Ay bu ev çok güzel ya. O iğrenç evden kurtuldum ya. İğrenç evden kurtuldum. İğrenç evden kurtuldum. İğrenç evden kurtuldum. İğrenç evden kurtuldum. Anne nasıl bir şey bu? Allah'ım evden kurtuldum ya. O çirkin ev neydi? Piş, piş. Videolarımın gelmesi için like like like.